İsrail'in işlediği cinayetlerin sayısının azaldığı her dönemde İsrailli sözde devlet adamlarıyla hemen bir araya gelen, işgal edilmiş Filistin topraklarında kurulan sözde devlet İsrail'le anlaşmalar yapma yarışına giren, İsrail'in yaptıklarını kınıyoruz ama Hamas diye söze başlayan, İsrail bölgenin gerçeğidir, oturup anlaşmalıyız diyen, Filistin meselesi bizim meselemiz değildir diyen ve bunu diyenleri baş tacı eden İslam coğrafyasında kim varsa bu soykırımı yapma konusunda İsrail'e cesaret verenler işte onlardır maalesef. İsmail Haniye Nisan ayında Türkiye'ye geldiğinde kendisiyle görüşmediği halde cenazesinde saf tutan Yahya Sinvar'ın Hamas'ın yeni lideri seçilmesini ise tebrik etmeyip mesafeli duruş sergileyenler Yahya Sinvar'ın da meydan okuyarak ve mertçe meydanda savaşarak şehit düşmesi sonrasında artık taziye mesajlarını yayınlayabilirler.